E, ailesinin koyduğu Mustafa isminden hoşlanmıyor. İlk terk ettiği isimlerden biri bu ve daha e, ortaokul e, yaş e, yıllarından itibaren o meşhur bildiğimiz hikaye, senin adın Mustafa, benim adım Mustafa diyen bir matematik öğretmeni ve ona Kemal ismini veren matematik öğretmeni.
Evet.
Dolayısıyla ilk,
Mehmet, Türkiye, Osmanlı ve Türkiye marif tarihinde e, öğretmeniyle aynı isme sahip olup ismi değiştirilen başka öğrenci olmuş mu hiç?
ben bilmiyorum, bunun üzerine de biraz durdum, şöyle durdum. Bu isim değişikliği olmuş olabilir ama bu isim değişikliğinin nüfusa yansıması, yani resmi belgede bunun nasıl değiştirilebileceği konusu çok muğlak bir konu. Onu bir başka programda tartışalım. Önemli bir konu bu. Çünkü zaten Mustafa Kemal'in doğum tarihine, ismine vesaire birçok bilgi bize bin dokuz yüz yılından itibaren hemen hemen başlıyoruz. Yani İstanbul'a gelip Harp Okulu'na kayıt olduktan sonraki dönem.
Ama orada Kemal isimden ziyade mahlas e, oluyor.
Evet.
O yaygın bir adet.
Evet.
O çok var.
Evet. Ama onu kullanıyor zaten.
Evet, onu kullanıyor.
Ondan sonra yaptığı çevirilere bakıyoruz. Hep o Mustafa Mim olarak kısalıyor ve ondan sonra şey yapıyor.
Mim Kemal oluyor. Evet.
Müsaade ederseniz ben de bu şuraya geçip birkaç şey göstereyim bu e, isimleriyle alakalı. Soyadı kanunu çıktıktan sonra ilk e, basına yansıyan, çünkü o dönem tam seçim dönemi, bin dokuz yüz otuz beş seçimleri yapılacak.
Hmm.
İlk defa kadınların da parlamentoya seçildiği, işte Rum, Ermeni ve Musevi azınlıklardan da birer e, milletvekilinin seçildiği dönem. Tam o sırada soyadı kanunu çıkmış, nüfus kağıtları değişiyor ve Ulus Gazetesi, ki o dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, resmi yayın organı niteliğinde, Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk defa nüfus kağıdı orada yayınlanıyor. İlk defa herkes orada nüfus kağıdını görüyor. Bakın o nüfus kağıdının büyütülmüş hali bu. Bu nüfus kağıdında ilk dikkatimizi çeken konulardan biri Mustafa ismi yok. Gazi Mustafa ismini zaten sevmediği bir isim. Onu bırakıyor. Kemal onu almış durumda. Tam bunun yayınla, bu Ocak ayıdır hatırladığım kadarıyla basında yer alması. Bundan sonraki e, görüntüye geldiğimizde bizi biraz e, şaşırtacak bir olayla karşı karşıyayız. Biraz önce gördüğümüz nüfus kağıdı sağ taraftaki. Hemen sol tarafa geçiyoruz. Burada başka bir nüfus kağıdı. Hani o iki nüfus kağıdı arasındaki yedi fark nedir diye bir soru sorsak ve biraz dikkatli bakmaya başlasak, orada isim adı Kemal, burada başka bir isim karşımıza çıkıyor, Kamal. Diğer e, yerler hemen hemen aynı.
Bir tek nüfus e, kağıdının numarasına baktığımızda bu dokuz yüz doksan üç sekiz yüz on beştir. Bir önceki dokuz yüz doksan üç sekiz yüz on dörttür ilk nüfus kağıdı. Kemal yazan.
Yazan el de aynı.
Evet, hepsi aynı, evet, aynı kaligrafi e, fakat isimler değişmiş durumda ve nüfus kağıtları da peş peşe birbirini takip ediyor.
Aynı kaligrafi var orada.
Ve bu nüfus kağıtları bugün Anıtkabir Müzesi'nde de var ve bir tanesi de Savarona'da da sergileniyordu hatırladığım kadarıyla. Peki nedir bu Kemal'in Kamal olmasındaki hikaye?
Mehmet ama Mustafa tamamen bırakılmış.
Mustafa gitmiş durumda. Evet, evet. Mustafa'yı zaten bir e, hat, bir kişiyle yaşadığı bir ve hatıralara yansıyan olayda şeyi belirtiyor.
Hiçbir şekilde kullanılmıyor artık.
Ben ailemin bana verdiği Mustafa ismini hiçbir zaman sevmedim. Bundan hoşlanmadım. Zaten ilk fırsatta da, ilk resmi fırsatta da o ismi tamamen, ama unutmayın onun üzerine belgesel yapıldı. Adı Mustafa olan.
Evet.
Evet, o, o, o garabeti unutmamamız lazım.
Meş- meşhur Mustafa belgeseli çekildi bunun.
Evet, Mustafa belgeseli. Şimdi bu hikaye nereden çıkıyor? Ocak ayında nüfus kağıdı yayınlanıyor dedim. Arkasından seçimler var. Seçimlerde e, Atatürk Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olduğu için her seçim öncesinde beyanname, seçim beyannamesi, seçim bildirgesi yayınlanıyor. yayınlıyor. Bakıyoruz mesela bu üç Şubat tarihli gazete, bin dokuz yüz otuz beş tarihli gazete, Önder Atatürk diye geçiyor. İsimde herhangi bir değişiklik yok. Bundan sonraki kareye geçersek, bundan sonraki görüntümüzde yavaş yavaş e, o ismin, yeni ismin gazetelerde yer almaya başladığını görüyoruz. Bakınız burada Kamal ismi çıktı. Kemal Atatürk'ün beyannamesiyle namzetlerin, yani adayların adları yarın ilan edilecektir. Tebliğ yayınlamış. Kim yayınlamış? Kemal Atatürk. O dönemde bu tür tebliğler, bu tür belgeler ya Anadolu Ajansı'ndan gazetelere geliyor ya Çankaya'dan veya Dolmabahçe'den doğrudan doğruya. Dolayısıyla virgülüne dokunmadan bunu yayınlamak lazım. Yayınlamak lazım ama ortada da bir problem var. Kemal Kamal olmuş durumda. Bir sonraki kareye geçersek,
Bugün olsa rahat düzel...
Orada bir dizgi hatası mı var acaba?
Hayır, bugün olsa rahat düzeltirlerdi onu.
Evet, kesinlikle.
evet, hiç tereddüt etmeden düzeltirlerdi.
Yanlış bir.
Yine burada bir başka dönemin gazetesinde de altta Kemal Atatürk imzalı o seçim beyannamesini görüyoruz. Herkes bu beyannameyi yayınlıyor, yayınlamasını ama çünkü virgülüne dokunamazlar. Korkarlar başlarına bir şey gelecek diye. Ama anlaşılan o ki sizler gibi benim gibi e, bunu herkes soruyor. Nedir bunun hikmeti? Biz böyle yazıyoruz ama başımız belaya girmesin, bir açıklama yok mu, bir bilgi yok mu diye. Ertesi gün bu e, bir sonraki kareye geçelim.
E, bu işte sekiz sütüne manşet önderimiz Kemal Atatürk'ün ulusa seçim beyannamesi yayınlandıktan sonra ve herkes Dolmabahçe'yi ve Çankaya'yı sıkıştırdıktan sonra nedir bunun hikmeti diye bir sonraki kareye geçtiğimizde göreceğiz ki artık resmi açıklama bu konuda yapılacak.
Evet. Hmm.
İşte gazetelere yansıyan resmi açıklama. Atatürk'ün öz adı olan Kamal açıklama bunun üzerine kurulmuş.
Hmm.
Türkçe ordu ve kale manasındadır. Arapça bir kelime değildir. Zaten buradan itibaren şunu anlıyoruz. Dilde sadeleşmenin bir eseri olarak ya Gazi Paşa'yı biri ikna etti ya Gazi Paşa kendi kendine ikna oldu, mükni oldu ve ismini Arapça bir orijinden gelmektense Türkçe kökenli bir sözcük olmasını istedi. Anadolu Ajansı mahreçli dört Şubat tarihli habere göre şu. Bugünkü tebliğde, yani biraz önceki seçim tebliğinde Önder Atatürk'ün öz adının Kamal olarak yazılmış olduğunu gördük. Bu hususta yaptığımız tahkikten böyle yazılışın sebep ve temeli anlaşıldı. İstihbaratımıza nazaran Atatürk'ün taşıdığı Kamal adı bir Arapça kelime olmadığı gibi Arapça Kemal kelimesinin delalet ettiği manada da değildir. Atatürk'ün muhafaza edilen öz adı Türkçe ordu ve kale manasına olan Kamal'dir. Son anın tahfif işareti L'yi yumuşattığı için telaffuz hemen hemen Arapça Kemal telaffuzuna yaklaşır. Benzeyiş bundan ibarettir deyip e, açıklamayı bitiriyorlar ve bu tarihten itibaren dört Şubat'tır bu açıklamanın yapıldığı tarih. dört Şubat'tan itibaren bütün resmi belgelerde, bütün resmi kitaplarda Kemaller Kamal olacak, Kemalizmler Kamalizmler olacak. Mesela arkada da görülecek, ben burada da göstereyim, kitabı getirdim. Şeref Aykut Edirne Saylavı, ki yine dilde sadeleşmenin bir eseri, milletvekiline saylav deniyor.
Hmm. Evet.
Ee, Kemalizm artık Kamalizm olarak yazılmaya başlamış durumda. Şimdi bir başka örnek, o arkada yine şeyde de görüyoruz bunları, panoda da görüyoruz ama bakın iki tane dergiyi ben yan yana koyayım şöyle. İki dergi arasındaki fark ne diye baktığımızda bir tanesinde La Turquie Kemalist, diğerinde La Turquie Kamalist. Hemen bütün Kemaller Kamal oluyor.
Yani bu bir harf farkından dolayı mı oldu bu devrim?
Ee, <laughs> bu güneş dil teorisinin belki e, ifrata kaçan yansımalarından biri.
Değer miydi?
Başladığımız noktaya mı döndük şimdi?
Başladığımız noktaya döndük biraz. Yani Türkçe de değil aslında.
Aslında şimdi evet, evet,
Yani o kamal ne kale anlamında, ne tahkimat, ne ordu anlamında.
ordu anlamında.
Acaba
Aslında onun fark edilişi, fark edilmesi için bir, bir buçuk sene geçiyor.
o nasıl oluyor?
O anlaşılıyor.
O, o hikayeyi biliyor musunuz?
Tabii o bir, bir hayır tam içeriğini bilmiyoruz ama şunu anlıyoruz ki o bir, bir buçuk sene içerisinde Gazi Paşa fark etmiş ki aslında Kamal de
Ha. Anladım.
Doğru değil.
Türkçe değil. Türkçe bir sözcük evet.
Türkçe değil.
değil. Ama nüfus kağıdı çıkartılmış. Bütün parti belgelerinde, devlet belgelerinde bütün Kemaller Kamal olmuş. Onun yerine şöyle bir yöntem, bir yumuşak geçiş izliyorlar. bin dokuz yüz otuz yedi yılının sonundan, otuz sekizin başından itibaren mümkünse Kemal ismi yazılmıyor. Atatürk'ü kullanmak veya kullanırlarsa da yavaş yavaş La Türkiye Kemalist'te de mesela görüyoruz onu. La Türkiye Kemalist'i, La Türkiye Kemalist oluyor. Sonra otuz sekizden itibaren tekrar La Türkiye Kemalist şeklinde yayınlanma. Anlaşılıyor ki dilde bir kaza. Hatta daha sonra değiniriz buna. Ben küçük bir alıntı getirmiştim burada. Bakın onu hatırlayalım. Tam bu dilde sadeleşmenin, güneş dil teorisinin azdığı dönemlerde İsveç Veliahtı Prens Gustav Adolf şerefine Çankaya Köşkü'nde ziyafet veriliyor. Ve ziyafette Mustafa Kemal Atatürk, Kamal Atatürk da şu konuşmayı yapıyor. Altesse Royale. Bu gece ulu konuklarımıza Türkiye'ye uğur getirdiklerini söylerken duyduğum tükel özgü bir kıvançtır. Avrupa'nın iki bitim ucunda yerlerini berkiten uluslarımız, ataç özlüklerin tüm ısıları olarak baysak, önürme, uygunluk kıldıcıları olmuş bulunuyorlar. Onlar bugün en güzel utkuyu kazanmaya anıklanıyorlar, baysal utkusu. Tabii bunu Gustav anlamamıştır muhtemelen ama sofrada oturanlar da muhtemelen anlamadılar.
Ya şimdi ben de anlamadım diyeceğim ama ayıp olacak.
Onlara da evet,
Şimdi o zaman anlamayanlar için ben gördüm. Cumhuriyet Halk Partisi programının arkasında sözlük var.
sözlük
Yani berkitmek ne demektir diye merak edersin.
O Berkitmek yine epey anlaşılıyor da.
Evet. Açıp bakıyorsunuz. Aksi takdirde hiçbir şey anlamak kimse açısından mümkün değil.
mümkün değil. Evet.
Yani e, onu da başka bir zaman aslında yapalım. Çünkü o da ulu bir konu biliyorsunuz.
Evet. Evet. Bu göç gibi bu dil bahsini de muhakkak bir programda tartışalım gerçekten.
<laughs> Yani ya önemli çünkü.
Bu, evet.
Hatta bugün yani bende de öyle küçük bir cep kılavuzu var. Ee, öz Türkçe kelimelerin ne anlama gelebileceğini karşısındaki Osmanlıcalardan anlıyorum.
Hı hı.
Yoksa anlamanın imkanı yok.
Mümkün değil.
Milletvekiline saylav deniyordu.
O kolay.
Ee, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne Kamutay adı
Yine hani sayıyor, sövüyor filan ondan galiba.
Kamutay, evet.
veriliyordu. Kamutay tutmadı ama Yargıtay, Danıştay tuttu. Onları hala kullanıyoruz bugün.
Evet. Evet. Aslında tutanlar da var.
O, evet.
Yani hiç hepsi çöpe atılmıştır denemez.
Evet. Umay tutmadı. Umay dediğimiz belediye.
Matematikte mesela çok güzel tuttu.
Evet. Evet.
Artı, eksi
Evet. Ka- matematik kavramları özellikle
Ya bu
kavramlarında müthiş tutmuş
vesaire.
programı şey
vaziyette.
Evet.
yapmayalım canım, şimdi harcamayalım.
Evet, bu buna özel bir program yapacağız. Tabii bugünün bir özelliği daha var. Onu